Yerel Zincirler Buluşuyor etkinliğinde Sütaş'tan Reşit Bey ile birlikteyiz. Reşit Bey, e, bu yıl yedincisi gerçekleşiyor organizasyonun. E, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle Perakende T V aracılığıyla tüm yerel perakendecilerin ve sahiplerine ve yöneticilerine en iyi dileklerimi sunuyorum. Yerel Zincirler Buluşuyor etkinliğinin bu yılki organizasyonu geçmiş yıllarda olduğu gibi son derece başarılı geçmiştir. Sütaş olarak bizim de önceliğimizde perakendecilerimize en iyi hizmeti sunmak ve onların başarılarına katkıda bulunmaktır. iki bin on beş yılında Sütaş'ın da kırkıncı yılını kutluyoruz. Bu kırkıncı yılında yerel perakendecilerle birlikte olmaktan ve süt aşkımızı onlarla paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz.
Peki Reşit Bey, bu yılki ana tema teknoloji. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu ana, ana temayı?
E, teknoloji artık çağımızın vazgeçilmez bir unsuru. Her konuda teknolojiden faydalanıyoruz ve teknoloji hem e, mağazalarda hem üretimde hem satış e, teşkilatları için son derece önemli. Biz de firma olarak teknolojiyle ilgili olan eksiklerimizi tamamlıyoruz ve gittikçe bunun sonu yok, gittikçe daha da ileriye, ileriye doğru devam ediyoruz. Ve temanın da son derece uygun olduğunu düşünüyorum perakendecilik adına.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Reşit.
Ben teşekkür ederim.